Şaziment bu böyle olmayacak. Bizim annemle yüzleşmemiz gerekiyor.
Ha kolaydı. Ya kızım biz bu saatten sonra ancak mamişkomun eliyle yüzleşiriz ya eliyle. Yakın zamanda deneyimlediğim experience'ımdan biliyorum. Vurdu mu attırıyor vallahi hem de dünya turu. Ayrıca ne diyeceğiz kızım ona ya? Vallahi billahi bizim yüzümüzden kadıncağızın başına gelmeyen kalmadı ya babamla barıştıracağız diye.
Ah annem ya. Kadın ne kadar haklıymış. Annem ne dediyse doğruymuş.
Hı.
Babam hiçbir zaman değişmeyecek. Hiçbir zaman da değişmemiştik zaten. Baksana kaç gündür eve gelmiyor.
Bekle gelir. Senin tam 30.000 Turkish liranı cukkaladı ya. Kim bilir senin o paracıklarını nerelerde yiyordur, nerelerde.
Şazi ne olursun vallahi kalbim sıkışıyor hatırlayınca.
Ya kızım sen amma saftirik çıktın ya. İnsan birazcık ablacığına benzer. Bak bana. 600 kağıtla işin içinden sıyrıldım ama sen maşallah tüm mal varlığını adamın önüne serdin ya. Pes vallahi ya. Allah.
Şazi ne yapayım? Aklım durdu baba bu baba. Ben de annemle babam bir araya gelsin istedim. Mutlu bir aile olalım istedim. Bu saçma sapan baba hasretimiz bitsin istedim Şaziment.
Ha baba. Babaya bak. İskele babası mübarek. Ah anam. Anam. Garip anam. Benim çilekeş anam ya. Seni dinlemeyen şu kızların utansın. Utansın.
Ben o parayla ne yapacaktım biliyor musun Şaziment? Hayallerimi gerçekleştirecektim. Böyle küçük sevimli bir dükkanım olacaktı. Böyle küçük küçük masaları olacaktı. Üstlerine böyle kırmızı pötü kareli masa örtüleri koyacaktım. Sonra böyle her taraf mis gibi taze tatlılarımla kokacaktı. Böyle kekler, ondan sonra özel tariflerim, muffinler, profiteroller, sen söyle her şeyi yapacaktım. Sevdiklerim gelip gidecekti. Böyle güzel müzikler olacaktı içeride. Bahçesine de ortancaları ekecektim. Süsleyecektim orayı. Bakacaktım. Çok çalışacaktım. Annemin hayallerini yıktı. Yetmedi. Benim hayallerimi de bitirdi. Alacağın olsun baba.
Ya kızım. Kardeşim o nasıl bir konuşma ya? Vallahi ağlayacağım, utanıyorum ha. Tutuyorum kendimi çünkü bu eylem benim karakterime ters olur.
Ağla Şazi ağla, sen de ağla, ben de ağlayayım. Beraber ağlayalım. Kara talihimize, kör bahtımıza ağlayalım. Başka yapacak hiçbir şeyimiz yok.
Hayır var ya. Bana bak Fadik. Farz edelim ki şimdi gene param var. Gene hayallerin peşinden koşar mıydın ha? Söyle bakayım.
Deli misin sen? Tabii ki de koşardım. Hatta artık hiç param kalmadı ama yine de koşarım.
Tamam o zaman. Hadi stand up. Stand up ve git kendine bir dükkan bul.
Anlamadım.
Ben de anlamadım. Ama anlatayım. Başlıyorum. Şazi felsefesine göre bu dünyadaki bir insanın hayallerinin gerçekleşmesine destek olmak farzdır. Ben çaktırmıyorum ama aslen çok duyarlı bir insanım ha.
Biliyorum.
Ve demin senin yaptığın konuşma var ya... Kızım o bana çok dokundu ha. Eğer kardeş yazımın hayalleri gerçekleşecekse yıllardır biriktirdiğim, kuruşuna bile dokunmadığım bütün paramın hepsi yok. Mümkünse bir kısmı ona feda olsun. Çünkü kardeşlik bunu gerektirir. Kardeşime feda olsun be.
Şaziment?
Senle ortak oluyoruz. Senle partner oluyoruz. Sana pasta atölyesi açıyoruz. Sen yapacaksın, ben satacağım. Ben sonuçta yani insan satmak dışındaki bütün satışlar benim olayım ya.
Sen ciddi misin?
Yes of course.
Şaziment! Canım!
Ya tamam ya. Allah Allah. Sırnaşma. Ya sonuçta ben belki dünyanın en fedakar, en cefakar ablası olabilirim ama dokunsal bir insan değilim.
Ya hadi oradan ya, hadi oradan. <laughs> Canım.
Ya bence insan da değilim ben ha. Ben bir meleğim. Kanatsız bir meleğim ben. Ben efsaneyim ha.
Vallahi efsanesin.
Hadi git.
Giderim bak.
Hadi git.
Gerçekten yapıyoruz.
Ha. Go for it babe.
Hadi gidiyorum o zaman.
Hadi keep bye. Selametle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.